Arkadaşlar geçtiğimiz ders yollukları işlemiştik. Şimdi yolluk düzenleri diye bir şey var. Daha doğrusu onu dağıtıcı kanal da diyorlar. Kaç çeşit yolluk düzenlemesi yapabiliriz? Üç çeşit yapabiliriz. Şimdi onları yazalım. Yolluk düzenleme biçimleri diyelim. Şimdi arkadaşlar üç çeşit yolluk düzenleme biçimi var. Birincisi e, dairesel. Bir saniye arkadaşlar. Telefon çaldı, onu bir kapatayım. Evet. Birincisi dairesel düzenleme. İkincisi arkadaşlar simetrik düzenleme. Üçüncüsü arkadaşlar seri düzenleme. Şimdi bunları birazcık daha açmak gerekirse arkadaşlar dairesel düzenlemeyi birazcık daha açalım. Ve avantajlarını ve dezavantajlarını da yazalım. Şimdi buraya diyorum ki bir dairesel düzenleme. Bakalım parçalarımız dairesel düzenlemede nasıl düzenleniyor? Arkadaşlar şimdi neydi? E, dairesel düzenlemede parçanın sıralanmasıdır. Şimdi mesela bir kare parçamız olsun. Şu şekilde bir düzen yapalım. Tabii merkezimiz neresi olsun? Merkezimiz yolluğumuz buradan giriyor olsun. Biz parçamızı kalıpta şu şekilde düzenlediğimizde arkadaşlar bu neye benziyor? Daireye benzediği için dairesel düzenleme deniliyor. Tabii yolluktan plastik girer. Buradan yolluklar çizilir. Şu şekilde. Tabii bunlar kare yaptım da kare arkadaşlar afaki bir görünüş. Şunun gibi yolluk düzenleme sistemine biz arkadaşlar dairesel düzenleme diyoruz. Peki bunun avantajları neler arkadaşlar? Şöyle avantajları da hatta şuraya yazalım.
Avantajları dedik. Bir diyorum. Arkadaşlar tüm boşluklar için eşit akış uzunluğu sağlıyor. Eşit akış uzunluğu diyorum. Eşit akış uzunluğu sağlıyormuş. Çünkü neden? Bir merkezden bir dairenin daireye aynı uzunlukta arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi kolların hepsi, yani bu yollukların hepsi birbirine eşit olduğu için. İkincisi arkadaşlar parçanın sağlıklı şekilde kalıptan dışarı çıkarılmasını da sağlıyor. Kalıptan sağlıklı çıkarılmasını sağlar diyorum. Tabii neyin? Ürünün. Şimdi arkadaşlar avantajları bu. Peki dezavantajı nedir bunun? Yani sonuçta baktığımda hepsi eşit sürede doluyor, eşit basınçta doluyor. E, kalıptan rahat çıkıyor. Yani böyle bir düzenlemenin ne gibi bir dezavantajı olabilir ki? Şimdi ona bakalım arkadaşlar. Dezavantajı dedim. Bir dedim. Arkadaşlar sınırlı sayıda kalıp boşluğuna izin verir. Kalıp boşluğu sayısı arttıkça kalıbın boyutu da artıyor. Şimdi sonuçta tamam ben buraya kaç tane sığdırdım? üç, altı, sekiz tane sığdırdım. E ben buna on iki tane yapmaya kalksam ne olacak? Bu sefer aralara da parça eklemem gerekecek. E tamam da benim şu mesafeyi e, belli bir ölçüde tutmam gerekirse bu sefer ne yapacağım? Şunları sığdırabilmek için kalıbı büyütmem gerekecek. Yani şu çember çapında değil de şu çember çapında bu sefer düzenleme yapacağım arkadaşlar. Bu da işte e, dezavantaj oluyor. Hatta yazalım. Dedim ki sınırlı sayıda sınırlı sayıda kalıp boşluğuna izin verir dedim. İzin verir. Hatta e, devam edeyim. Boşluk sayısı arttıkça boşluk sayısı arttıkça e, kalıbın kalıbın boyutları da artar diyorum.
Boyutları da artar. Evet arkadaşlar, bu dairesel düzenlemeydi. Peki şimdi simetrik düzenlemeye bakalım. Şunu azıcık ekranı yukarıya kaldırayım. Geldim buraya, dedim ki iki simetrik düzenleme. Şimdi arkadaşlar simetrik düzenleme dediğimiz yine kare parçalardan oluşturalım. Yine sekiz gözlü olsun mesela. Şöyle kare parçalarımı çizelim. Bakın gördüyseniz hepsi aynı hizada. Yalnız şimdi bunu iki şekilde ee, doldurma işlemi yapabiliriz. Kalıplama işlemi yapabiliriz. Tabi seri düzenlemeyle de aynı örneği vereceğim. Şimdi bizim plastiğimiz buradan girdi. Şu şekilde akmaya başladı. Aynı şekilde diğer tarafa da akmaya başladı. Arkadaşlar şimdi direkt şuradan şu şekilde vermeyeceğim. Bu çünkü seri düzenlemeye girer. E, simetrik düzenlemede şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapalım. Aynen bu şekildedir arkadaşlar. Bunun bu şekilde olmasının sebebini ben size şimdi söyleyeceğim. Yani güzel yanının ne olduğunu. Aynı bağlantıları buradan da vereyim. Ve aynı işlemleri müsaadenizle şunları da yapayım. Baktığınızda arkadaşlar tam merkezden buraya giden mesafeyle buraya giden mesafe eşit. Ve buradan dağılan mesafeler birbirine eşit. Bu yüzden buna simetrik düzenleme denmiş. Şimdi bu simetrik düzenlemenin avantajları neler arkadaşlar? Onlara bakalım. Avantajı dedim. Birincisi arkadaşlar, tüm boşluklar eşit akış uzunluğu sağlar. Kalıbın tüm boşluklarına eşit akış uzunluğu sağlıyor.
Yani ben buradan başladım, şu şekillere gitsem eşit, şöyle de gelsem eşit, bu şekilde de ilerlesem bütün yollarım benim eşit arkadaşlar. Şimdi ikinciye bakarsak kanalların kesit alanlarına düzeltme gerekmez. Kanalların kesit alanlarına düzeltme gerekmez. Yani arkadaşlar burada şundan bahsediyoruz. Eğer ki bu simetrik değil de e, seri düzenleme olsaydı ne olacaktı? Direkt buradan geldim. Şuradan çizgileri çek çektim. Olay bitecekti. Ben bu sefer ne olacaktı? Malzeme ilk önce nereye girecek? Şu parçaya girecekti. Bu belli bir kısma kadar geldiğinde bu daha yeni donmaya başlayacaktı. Biz bunu istemiyoruz aslında. O zaman ne yapıyoruz öyle durumlarda? Şuradaki yolluğun kesitini daraltıyoruz. Atıyorum altı milimetre çapında yolluk varsa ne yapacağız? İkisinin de eşit olması için ee, şurayı altı milimetre yapıyorsak buraya arkadaşlar birazcık daha düş, e, küçük yolluk yapacağız. Atıyorum dört milimetre yapacağız gibi düşünün. E, ama bu şekilde simetrik düzenleme olduğunda kanal kesitleri alanlarında düzeltme yapmamıza gerek yok. Şimdi şunları sileyim. Peki dezavantajını arkadaşlar hemen yazalım. Dezavantajı. Arkadaşlar dezavantajı da şu. Akış uzunluğu fazla olduğu için malzemenin soğumasına sebep oluyor. Ee, kısaltamadım. Akış uzunluğu fazla olduğu için e, malzemenin soğumasına sebep olur diyelim. Fazla olduğu için malzemenin soğumasına sebep olur. İkinci dezavantajı nedir? Yüksek miktarda malzeme kaybına neden olur.
Yüksek miktarda malzeme kaybına neden olur. Yani arkadaşlar şunu söylüyorum. Eğer ki bir parça üretiyorsunuz, parçanın ben geri dönüştürülmesini istemiyorum. Mesela normalde biz ne dedik? Bu yollukların hepsini e, plastik kırma makinesinden geçirip tekrardan granül haline getirerek e, yeniden parça basımını sağlayabiliriz diyoruz. Ama müşteri diyor ki ben diyor böyle bir şey istemiyorum diyor. İşte böyle bir şey istemiyorum deyince de ne oluyor arkadaşlar? Bu sefer yüksek miktarda malzeme kaybına neden oluyoruz. Çünkü yol geliyor, buradan iniyor, şöyle gidiyor, böyle yapıyor derken şuradaki hepsi malzeme sarfiyatı oluyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü düzenlememize bakalım. Üçüncü düzenlememizin adı neydi arkadaşlar? Seri düzenleme. üç dediğim seri düzenleme. Arkadaşlar seri düzenlemede yine az önceki örneğin aynısını çizeceğim. Zaten orada da bahsetmiştim size. Malzememiz buradan girdi. Şu şekilde ilerledi. Aynı şekilde diğer tarafa da. Ve malzemelerimiz şuradan direkt dolmaya başladı arkadaşlar. Direkt şuradan dolmaya başladı. Yani bunlar aynı hizada düşünün. Ben e, elle çizdiğim için çizemedim. Daha doğrusu denk getiremedim. Şimdi arkadaşlar az önce de bahsettiğim gibi bu düzenleme biraz sıkıntılıdır. Sıkıntısı şu. Malzeme buradan gelirken şuradan direkt giriyor. Burası dolmaya başlıyor. Bakın daha malzeme belki de buraya ulaşmadan şurasının belli bir kısmı dolmuş oluyor. Biz bunu istemiyoruz. Yani bu yüzden seri düzenleme e, pek uygun bir düzenleme değildir. Ama yapılmıyor mu? Çok yapılıyor arkadaşlar. Bu yüzden de çok sıkıntı olmaz. Şimdi bunun avantajına bir bakalım.
Avantajı dedim. Bir diyorum. Arkadaşlar, dairesel düzenlemeye oranla daha fazla kalıp boşluğuna izin verir. Yani buraya istediğiniz kadar sığdırabilirsiniz. Daha rahat sığdırırsınız. Hemen yazalım. Dairesel düzenlemeye oranla oranla e, daha fazla daha fazla kalıp boşluğuna izin verir. Dezavantajına bakalım. Yani başka bir avantajı yok arkadaşlar bunun. Dezavantajı dedim. Şöyle altını çiziyorum. Bir dedim. Her kalıp boşluğunun akış uzunluğu farklıdır arkadaşlar bunlara. Akış uzunluğu farklıdır. iki. Kalıp boşluklarının eşit dolması sadece farklı kesit alana sahip dağıtıcı kanallar ile mümkündür. Ben size az önce ne dedim? Yani şöyle bir düzenlemede aynı anda dolum yapmak istiyorsak işte şuranın genişliğini çapını atıyorum altı milimetre tutuyorsak buranın dört milimetre tutacağız ki bu malzeme buradan gelene kadar e, şuraya ulaşsın ve burada da girmeye başlasın arkadaşlar. Hemen yazalım. Kalıp boşluklarının kalıp boşluklarının eşit dolması eşit olması sadece farklı kesit alanına alanına bir saniye, evet, alanına sahip dağıtıcı kanallar ya da yolluklar da diyebilirsiniz. Dağıtıcı kanallar ile mümkündür.
mümkündür. Evet arkadaşlar, bu dersimizde parçaların düzenlenmesini, yani kalıp içerisindeki düzenlenmesi çeşitleriyle alakalı bir ders işledik. Üç çeşitimiz var dedik. Birincisi dairesel, ikincisi simetrik, üçüncüsü seri düzenleme. Hepsinin avantajı var, hepsinin dezavantajı var arkadaşlar. Biz bazı şeyleri parçanın yapısına göre hareket ederek düzenleme yapıyoruz. Buna da dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.